Her süreçte varlığını koruyan, büyümesini koruyan bir sektöre dönüşüyor. Aslında temel dinamikleri bunlar. Bu yanıyla biz kozmetik sektörünü ekosistemin tüm bileşenlerine dokunmaya çalışıyoruz dernek olarak. Nasıl ki radyolin diş macunu dönemi bir itibarı vardı, diş macunlarımız satılıyordu ve son yıllarda yine bu itibarımız ne durumda? Türkiye'deki kozmetik markaları radyolin döneminden belki ilk defa piyasada pazar lideri oldular. Şu an şimdi buradaki itibar yönetimi doğru yapılmazsa, Türkiye'deki kozmetikler bilineni al, bilinmeyeni alma yaklaşımı ortaya çıkarsa, güvenli ürün nedir bilmiyorlar, sahte ürün nedir bilmiyorlar, merdiven altı nedir bilmiyorlar. Yani burada tüm kavramlar birbirine karışmış ve Türkiye'de en iyi durumda olan sektörlerden bir tanesi ve dediğim gibi insanların var oldukça büyümeye devam edeceği bir sektör.
Kongremizin bu yıl 7.sini düzenliyoruz. Uluslararası Kozmetik Kongresi artık 7.sini de bugün gerçekleştiriyor olacak. Her geçen yıl büyüyen bir kongre. Artık Türkiye'nin nitelikli, gerçekten değer üreten kongrelerinden bir tanesi oldu. Ve her yılda büyümeye devam ediyor. Bu yılda hem katılımcı anlamında hem sponsorluk anlamında %25'e yakın bir büyüme gösterdi kongremiz. Tabii bölgesel birçok problemlere, sektörel bir takım çalkantılara rağmen sektörümüz aslında bir taraftan büyümeye devam ediyor. Bu bizim için umut verici.
Farklı ele alınması, olduğu gibi değil başka türlü gösterilmesi, post-truth kavramı. Bu kavram da aslında günümüzde sosyal medyayla farklı bir yere
Burada kamu var, bütün STK'lar burada, tüm sektör temsilcileri burada, bilim insanları burada. Birlikte daha güçlüyüz. Dolayısıyla birlikte planlamalar yapıyoruz. Hem bu risklere karşı bir takım tedbirler alıyoruz. Hem de önümüzdeki yılda Türkiye'nin kozmetik sektöründe bir potansiyel olması adına bir takım planlamalar yapıyoruz, stratejiler üretiyoruz. Günceli takip ediyoruz. Dünyada şu anda kozmetik sektörü hangi aşamada, neler oluyor dünyada ve sektörlerde? Bunları yakinen görme imkanımız oluyor. Birçok uluslararası konuşmacılarımız var.